Eşit, adil ve yaşanabilir bir dünyanın en temel ve gerekli koşulu hayvanların yaşam haklarının korunmasıdır. Nilüfer Kent Konseyi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülen Hayvan Hakları Yasası'na dair hayvan hakları aktivistlerinin taleplerini savunuyor. Hayvanlar için merhamet değil, adalet beklediğimizi göstermelik düzenlemeler ile gerçekleştirilen bir kanun değil, hayvanların doğuştan gelen haklarının temsil edildiği, hayvanlar lehine bütüncül bir yasa beklediğimizi bir kez daha vurgulayarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kez daha sesleniyoruz. Hayvanların yaşam hakları anayasal güvence altına alınmalı ve anayasada hayvan tanımı yapılmalıdır. Anayasada hayvanlar doğuştan gelen haklara sahip ve duyguları olan hissedebilen bireyler olarak tanımlanmalı. Anayasaya devlet doğal hayatı ve hayvanların yaşam haklarını korumak sorumluluğundadır maddesi eklenmelidir. Eşitsizlik ve ciddi mağduriyetler doğuran mevcut yasadaki sahipli sahipsiz hayvan ayrımı kaldırılmalıdır. Hayvana yönelik gerçekleşen öldürme, zalimce davranış, işkence, cinsel şiddet, hayvan dövüştürme, bir hayvan neslini yok etme fiillerine ertelemesiz ve indirimsiz hapis cezası yaptırımı getirilmelidir. Pet shoplarda evcil ve egzotik hayvan üretimi, ticareti ve satışı yasaklanarak suç kapsamına alınmalı ve failler 4 aydan 3 yıla kadar hapis veya adli para cezası olarak cezalandırılmalıdır.
Hayvanlar için müebbet hapis anlamına gelen hayvanat bahçeleri yasaklanmalı, yeni hayvan alımlarının önüne geçmek amacıyla hayvanat bahçeleri için hayvan ithalatına da yasak getirilmelidir. Halihazırda en az 42 adet olan mevcut tesisler ise yaban hayatı kurtarma ve rehabilitasyon merkezine dönüştürülmelidir. Eğitim sürecinde ve ömürlerinin tamamında türlü işkencelere maruz kalan hayvanların hayvanlı sirkler aracılığıyla kötü muamelesine son verilmelidir. Hayvanlı kara sirklerinin ve hayvan gösterilerinin hiçbir çeşidinin kurulmasına ya da ülkeye girişine izin verilmemelidir. Hayvan dövüşleri, güreşleri ve yarışları istisnasız bir şekilde yasaklanmalı, faillere ağır yaptırımlar getirilmelidir. Her sene yüzlerce kuşu öldüren, patlama riski nedeniyle insan hayatı için büyük tehlike arz eden hem ses kirliliğine hem de havada bıraktıkları kimyasallar yüzünden çevre kirliliğine sebep olan insan sağlığına zarar veren havai fişekler yasaklanmalıdır. Türkiye başta Brezilya ve Uruguay olmak üzere Almanya, Fransa, İspanya, Avustralya ve Çek Cumhuriyeti gibi ülkelerden canlı hayvan ithal ediyor. 21. yüzyıl için bir utanç kaynağı olan canlı hayvan ticareti bir an önce yasaklanmalıdır. Tüm canlılar için adalet, yaşam için yasa.